Kızarmış yarrak ister misiniz?
Çok
SüngerBob siparişim var.
Ben alırım Squidward.
Ha.
Bir bakalım. İki tane yapış yapış döl burger ve bir tane sidik şarabı. Sidik şarabı ne acaba ya? Hey Squidward, sidik şarabının ne olduğunu bana anlatabilir misin?
Ben bilmiyorum ki amına
Ben çok gerizekalıyım.
En büyük yarrak.
Tamam, hemen hallediyorum. Çavdar ekmeği gibisin lan. Geliyor. Aa!
Ben buna müşteri memnuniyeti derim.
Squidward ananı sikeceğim artık, ne oluyor amına? SüngerBob ne yarrak dönüyor burada amına koyayım?
Emin değilim Bay Yengeç ama bu yerdeki amına kodumun ya ayçiçek yağına bastım sanırım. Ayçiçek yağına kaydım.
Kaygan ya.
Oh.
İşte bu evladım. Bu birikmiş döl kazanı. Buradaki bütün müşterilerin döllerini bulabilirsiniz yani. Aslında buranın güzelce bir temizlenme ihtiyacı var gibi. Yani bunu temizlemek göt ister. Ancak burası iki gönüllünün ekstra ücret istemeden yapabileceği bir işe <laughs> benziyor yani. Yarrami.
Hey!
Tükürmüyor bu.
Aa, ben hallederim Bay Yengeç. Şimdi bak yapacağım numaraya bak. Bunu saksoda öğrenmiştim. Ah, gelmedi. Ah, tamam yaptım. Gördün mü? Buna blowjob diyorlar. Hadi gel karaya gidelim de gösterelim sana. Hadi gidelim.
Ne?
Evet, buna blowjob diyorlar. Adı saksoymuş. Türkçe'ye çevrildiğinde sakso oluyor.
Şurada dur. İşte bu. Ortalığın amına koyduk.
Tamam, artık karaya gidebiliriz değil mi Bay Yengeç? Sonunda karaya gidiyoruz.
Kesinlikle yasal.
İşte bu.
Bize kim ne diyebilir?
Sakın frengi ve hiv kapayım.